Evet, Ayşe Hanım'la bir çekim yapıyoruz. Kuveyt'teki kız, kız kardeşiyle telefonda konuşuyor şu anda. Ekranda böyle görmüşken bırakır mıyım? Hadi Ayşe Hanım, şansınız bol olsun. Hadi bakalım.
Amin inşallah.
Buradan Kuveyt'e Çiğdem Hanım'a özellikle selam göndereyim ben.
Uğur'a inanıyoruz Bülent Bey inşallah.
E hadi bakalım.
Güzel temennilerle basıyoruz.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım hopa. Boş geldi.
Zaten iki dakika önce majörü atmış, onu kaçırmışız yani.
İnşallah, evet.
Size de güzel bir ekran.
İnşallah ayağınıza uğur gelsin. Temennilerim hep beraber keyifli yaşayalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Devam.
Değerli misafirlerimiz, Viva Casino'ya hoş geldiniz.
Güzel rakamlar, güzel vallahi.
Herkese iyi eğlenceler, bol şanslar dileriz.
Geliyor. Geliyor.
Saatlerimiz on sekizi göstermekte.
Bize geldi.
Bonus fırtınası çekilişimize başlıyoruz.
Evet. Tekrar. Bülent Bey biraz şans gönderin bana.
Gelecek, rahat ol ya genç. Rahat ol, atacak onu.
Ödülümüz iki bin T L.
Bırak dönsün. Tamam mı? Ekranda güzel güzel rakamlar da var. O daha büyüğünü yakalarız şimdi.
İnşallah.
Bir Çiğdem Hanım rahat bıraksa sizi. Kapattı mı?
Çiğdem rahat bıraksın diyor. <laughs> Bırak.
Bak dört bin dört yüz kazandık yani.
dört bin dört yüz Devam et.
Şimdi devam edelim biz.
Ödülümüz iki bin T L.
Biz çekelim onu.
Arkadaşım atılan biletleri iyice karıştırıyor.
Yarına kadar düşmezse tabii uçağıyla geliyorum diyor.
Bir bilet rica ediyoruz.
Ha, o da mı gelecek? Tabii gelsin yani, sekiz yüz yirmi üç bin.
Devam ediyoruz.
Kuveyt'te ne işin var Çiğdem? Vallahi atla gel yani. sekiz yüz yirmi üç bin vallahi.
sekiz yüz yirmi üç binle tekrar devam ediyoruz Bülent Bey.
iki bin T L ödül sahibi Zülküf Alyüz.
Hadi bakalım. Hopa.
Sayın Zülküf Alyüz oyuncu kartıyla birlikte çekiliş alanına bekliyoruz.
Süper. Gelsin bakalım güzellikler.
Misafirimiz için bir dakika bekleme süremiz başlamıştır.
Bülent Bey'in uğru, evet, hep beraber. Sayı frekanslarını çağıralım biz de. O yemekten de geldi. Aynen yedi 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 sayı frekansları yemek.
Hadi bakalım, şurada da Soner kardeşim gelmiş. Hem de boostlu. Şunu on beşe tamamlayalım bari. Oo, hiçbir şey yok.
Misafirimizi tebrik ediyoruz. Kendisi salon içerisinde iki bin T L ödülü sahibi. Çekilişimiz her saat başı saat üçe kadar devam edecek. Herkese iyi eğlenceler, bol şanslar diliyoruz.
Hadi Soner, bol şanslar olsun. Evet Ayşe abla, devam edelim. Ayşe abla maşallah Çiğdem'le konuşunca üç kul Allah bir elham okuyup öyle basıyor şeye.
Dörtte bıraktı. Devam.
Evet, bir daha boost'u burada yakaladık. Bir daha burayı çekelim. Bu sefer on beş olur herhalde ya. Hadi son beş olsun Soner.
Son dört, son üç, son iki, son bir. Evet, hadi çarpı ikiye aldın. Rakamlar küçük ama olsun, ne yapalım. Olduğu kadar artık ha. Evet, ikisinden de güzel ekranlar aldık vallahi. O zaman şansınız bol olsun, görüşmek üzere.
Pırasa sapı değil.
Pırasa sapı değil yani, ayak bu.